Evet arkadaşlar, merhabalar herkese. Yine yoğun bir gündeyim. Yaklaşık bir yıldır herhalde video atmadım. Ee, askerlik vesaire vardı arkadaşlar. Sesim inşallah geliyordu mikrofona. Mikrofon nerede bilmiyorum ama. Ee, Rize'deyim. Nerede lan bu mikrofon? Heh, şurada. İnşallah sesim geliyordur, bilmiyorum. Sabah talihsiz bir olay yaşadım. Aslında yaşamak üzereydim. Önümdeki aracın sırf birisini bırakacağım diye aniden durmasıyla giriyordum yani arkasından. on beş metre fren izi var. Bu Apple'ın uygulamasıyla ölçtüm. Yani ölmüştüm ya, dedim ki bitti yani burada, buraya kadar. Ama çok şükür elim ayağım sağlam. Düşmeden frenleyebildim. Ama çok pişmanım. Kamerayı açmadım. Evden çıkarken açacağım dedim ve açmadım kamerayı. O yüzden diyorum ki kafamız Ee, yaklaşık kaç gündür? Pazartesi. altı gün. altı gündür elli kilometre git gel, yüz kilometre. Yani her gün yüz kilometre yol yaptım. Bugün şu anki dönüşle, dönüşümle birlikte bir yüz daha eklemiş olacağım. altı günde altı yüz yapmış olacağım arkadaşlar. Motorumla bir haftada yaptığım en yüksek kilometre şimdiye kadar. Biraz hırpalanıyor gibi ama yapacak bir şey yok. Sonuçta ben de onu <laughs> bilmek için aldım. Zevkli oluyor, eğlenceli oluyor. Bir de Rize'de güneşi yakaladıktan sonra Rize'de çok zevkli oluyor motora binmek. Zaten binebildiğim gün kısıtlı. O yüzden binebiliyorken de binmek lazım, değil mi? Şimdi sıkıntı şu var bir de. Buraya gelirken benzin almayı unuttum. Yolda kaldım. Dışarıdan geldiğim için sahil tarafındaydım. Motoru iç tarafı bir kavşak falan bulmam lazımdı yani. Benzin almam gerçekten zordu. Sonra pat motoru stop etti. Sağıma bir baktım, şey pardon soluma bir baktım, Opet. O kadar mutlu oldum ki dedim herhalde bütün şansımı kullandım burada. Ama meğersem kullanmamışım. O şansı kazayı atlattığımda kullandığımı anladım. Şu an böyle konuşuyorum. İnşallah sesim geliyordur kameraya. Dediğim gibi bayağıdır e, kamerayı kurup konuşmamıştım böyle. Ses nasıl geliyor, geliyor mu ondan bile emin değilim. Şu an sadece tek emin olduğum kameranın kayıtta olduğu galiba. Evet, ışık yanıp sönüyor. Öyle işte arkadaşlar. E, bu süre zarfında altı ay zaten yoktum. Askerden dönüşümde de direkt memlekete gelmedim. İstanbul'daydım bir, bir ay kadar neredeyse.
Böyle böyle zaman bayağı geçmiş. Kanala hiç video atmamışım. Arkadaşlar hayatımda bir aksiyon da yok ki şimdi. Bulunduğum, oturduğum yer küçücük bir yer. Merkeze inip çarşıdan eve çıkmam bir on dakika falan yani. on dakikada da adam akıllı vlog çekilmiyor. Havalar kötü. Temmuz'un yirmisinde askerliğim bitti, bakın düşünün. Biraz da boş muhabbet yapalım. Ee, bir ay kadar İstanbul'daydım. Rize'ye geldiğim geleli her gün yağmur var. Bak inanmayacaksınız, her gün. Burası öyle bir memleket ki güneşin hiç doğmadığı bir yer. Sürekli yağmur. E, haliyle motoru sadece çalıştırmakla yetindim. Sesini duyduk, yetti. E şimdi yerler ıslakken yağmur yağmıyorsa motora gene binelim bakın. Ona rağmen o kadar çok yağmur yağdı ki e, motora binemedim. Şimdi de fırsatını bulmuşken böyle bir güzel bir kilometre yapayım. Sağ olsun koçum bayağı taşıdı, bayağı götürdü beni. E, dokuz binde almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şu an on yedi bini devirdik. Bugünle birlikte altı yüz kilometre yapmış olacağız. E, şu an kursa gidiyorum Rize'de arkadaşlar. Bir işim var. Böyle bir belge almak için. O yüzden her gün yüz kilometre yapmam gerekiyor. Dolmuş vesaire zaten sevmiyorum. Havaları güneşli buldukça motorla geleceğim. İşte öyle. Konu nereye geldi? Sabah kamerayı açmadığıma çok pişman oldum. Çünkü gerçekten büyük bir badire atlattım. Durduğumda böyle adamın tamponuna böyle bir, bir karış falan kalmıştı. Ama çok acı bir fren sesi, lastik sesi. Bu çok korkuttu beni de bir de. Ee, bir de birkaç defa düşmekten böyle son anda kurtuldum. Hani motor böyle sendeleyince, arka teker böyle sarmaya başlayınca. Daha sonra tabii amcayla biraz sıkıntıya girdik. Yalnız amcanın şunu demesi çok e, sinirimi bozdu. Gerçekten saldırabilirdim o şeyle, sinir haliyle. İyi bir şey mi yaptım? Değil. Ama amca dedi ki suçlu olan sensin. Suç bende değil. Şimdi ben ortalama yüz kilometre hızla giderken beni geçecek iki şeritli yol, solundan tır geliyor. Geçecek ve yirmi otuz metre önünde duracak. Dörtlü yakacak. Sonra diyecek ki ben dörtlü yaktım, görmüyor musun? B mı? Dörtlü yaktım da benim durma mesafem ne kadar onu hesapladım. Bak benim fren mesafemi sen hesaplayamazsın. Ben iki tekerim. Bende ani fren diye bir şey yok. Ben yere yapışırım. Sen diyorum dört tekersin, bak frene bastığın anda kendini kurtarırsın diyorum. Çok çok vurursun diyorum. Ama ben vurdum mu derim, ne, ne taraf vuracağım belli değil. Adam hala diyor ki sen suçlusun. Ben dörtlü yaktım. İndirilmeyecek yerde, şu gittiğim yol gibi bir yerde bir anda önünde durduğunu düşün. Şimdi fren fren ışığı yanıyor arabanın ama ne, ne şekilde durduğunu tahmin edemiyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi Allah'a şükür bugüne kadar hiç kaza yapmadım. E, gözüm yolda giderim genelde. Dalmam yani öyle. Şimdi aracın fren, e, fren lambasının yandığını gördüm ama ne bileyim ki o kadar seri şekilde duracak. Zaten ayağımı frene koydum ben. Ama baktım ki araba böyle iyice durdu yani araba çok hızlı yaklaşmaya başladı bana. Yani ben arabaya yaklaşmaya başladım. Solumdan tır geliyor. Hani kaçabileceğim bir yerde yok. Dedim ki hani burası son.
Burası artık bitti dedim yani. Ama çok şükür yaşıyorum. Gerçekten şu an hastanede de olabilirdim, yaşamıyor da olabilirdim. Bundan sonra kamerayı açmayı planlıyorum arkadaşlar sürekli. Şimdi yolda bir e, benzin de alacağım. Oradan artık eve doğru geçeceğim. Bu arada arkadaşlar motor bayağı yattı. E, bir geldiğimde bujilerini değişmiştim ama şu an e, aldığımdan beri var gerçi o. Motoru çalıştırdığımda sabah böyle e, gazı böyle kesik kesik yiyor, böyle pıt pıt ediyor, istop ediyor. Hani ilk çalıştırdığımda böyle yüksek rolantide çalışmıyor motor. Muhtemelen e, beyinle, statörle, konjektörle e, ya da ateşleme buji başlıklarıyla, yani kablolarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bujileri yeni değiştim. E, kabloların da içi bayağı böyle topraklı gibiydi. Onları değişmemiştik çünkü ellerimde yoktu. Zaten küçücük motorcu var. Hiçbir şey bulamıyorum. Fiyatlar da aldı başını gitti. Ya ben var ya böyle düzenim ben am- ne diyeceğimi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani ne elimizi tutsak e, dünyanın parasını veriyoruz. Cebimizde para kalmıyor. Öğrenci adamız yani, ne yapabiliriz ki? Şu motora diyorum benzin atayım yani, öyle yaşıyorum ki motoru seven kardeşlerim de hepsi aynıdır eminim. Böyle ekonominin de ben bilmiyorum yani ne olacak. Neyse. Öyle işte. Yani yapabileceğimiz maalesef bir şey yok. Keşke olsa ama yok. Bir şey yapamıyoruz. El mahkum arkadaşlar, el mahkum. Benzine de zam geldi zaten. Biliyorsunuz. yirmi kuruş galiba. Mazota kırk kuruş. Allah'tan az yakan bir motoru da şey yapıyoruz yani. Bir de C B R'a falan binsek böyle binlik altı yüzlük herhalde içi artık cebimizde para kalmayacak. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bundan sonra kamerayı açmayı düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah eee, sesim de geliyordur. Kamerayı tekrar kurdum. Kurdum dediğim şarja taktım ve kaska yerleştirdim. Bir şey yapmadım ama kaskı biraz kaldırayım. Şu an rüzgar sesi de çok geliyor olabilir. Sesim patlayarak geliyor da olabilir. Ama mikrofon tam eee, daha önce de konumlandırdığım yerde sesin iyi geldiğini düşünüyorum. Eve gidince bakacağım. Olmazsa başka bir zaman bir daha video çekerim. Yarın pazar zaten. Yarın gitmeyeceğim Rize'ye. Ee, hava güzelse eğer Ardeşen'de bir video çekeriz. Böyle motora bir genel bir daha bakarız. Dediğim gibi arkadaşlar motor da biraz yattı. Geldiğimde e, bujilerini değiştirdim. Ama rolantide durmuyor. İşte balataları değişecek oluyor neredeyse. Çünkü frenlerim zayıfladı hissediyorum. Özellikle arka fren. Ee, yağının değişim zamanı çoktan geldi. Hatta geçiyor bile belki de. Kaç binde? on yedi bin yüz otuz. Aynı on yedi binde değiştirmem lazımdı diyebiliyorum. Genel bir bakıma ihtiyacı var da kim yapacak bu bakımı işte? Kim yapacak? Ben yapacağım. Ee, yağ falan alacağım. Bir evde de yağımı değiştiririz arkadaşlar. Video çekerim. Seviyorum ya. Kendim uğraşmayı seviyorum. Yani yağın bile şu an piyasasından, fiyatından hiç haberim yok. En son e, kırk beş liraya galiba almıştım yağı değiştiğim zaman. Bak gerçekten bilmiyorum şu an kaç para oldu. Muhtemelen seksen yüz lira civarındadır Motul. Belki bir daha da geçmiştir yani, bilmiyorum. Sonuç olarak yani bu yağı değiştireceğiz.
Bir de arkadaşlar tamirci milleti çok önemli. Yani YouTube'dan da çok video izliyorum. Mekanik çok hoşuma gidiyor. Keşke ben anlasam da ben yapsam. A'dan Z'ye motorumun her şeyini. Ama maalesef el mahkum. Ustalara bazen, e, bazen değil çoğu zaman itimat etmek zorundayız yani. Çünkü nerede kaldı bakım yani. Bakım yaptıracağız da. Dün bir video izledim şeyden. E, Motomania var. Motomania İzmir. YouTube'da belki bilirsiniz. yüz yirmi beşlik galiba C B R'dı. E, motorun sürekli subap ayarı bozuluyormuş. Adam bin beş yüz liraya yakın para harcamış motora. En son işte bu Motomania'ya gitmiş. E, Motomania'nın videosunda söylediklerine göre motor pompadan dolayı yağlamayı kesmiş. Üst kapağı yağ gitmiyormuş. O yüzden subap ayarı bozuluyormuş. Subaplar hani vur-, vurmaya başlamış ısındığı zaman. Daha sonra yağ pompası değişiyor falan vesaire hallediyorlar. Adam dedi ki bak çok doğru bir cümle kurdu. Yani şimdi herkes tamirci değil dedi. Evet doğru. Herkes dedi anladığı motorlara baksın o zaman dedi. O da doğru ama şimdi yüz yirmi beşlik motora da bakamıyorsan ustayım diye gezme dedi. O da çok doğru. Yani çok takdir ettim bu cümlesini. Bu motoruna bakamıyorsanız koyayım, yapmayın ya, yapmayın. Yani şimdi adam diyor ki motor neredeyse kilitlemek üzereydi. Bize gelmeseydi bu muhtemelen kilitleyecekti diyor. E şimdi motoru kilitlendikten sonra o adama da yazık. C B R yüz yirmi beşlik bile olsa Honda'dan yani parçaları pahalı biliyoruz. Biz de ne için bu motora biniyoruz? Parçası ucuz diye vesaire, yakıtı az diye. Biz de isteriz Yamaha'ya, Honda'ya, işte Suzuki'ye binmek. Maalesef olmayınca olmuyor işte arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim de bir tamirciyle bayağı azim var. Karbüratörde özellikle yata yata aküsünü bile bitirmişlerdi motorun. Elimizden bir şey gelmiyor yani, bir şey yapamıyoruz. Ne yapalım? Keşke bir şey yapabilsek. Bu kadar arkadaşlar şimdilik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.